Kocanızı dış mihraklar öldürdü diyorsunuz yani, öyle mi?
Ben uzun zamandır zaten böyle bir şeyden korkuyordum. Aklıma başka bir seçenek de gelmiyor.
Peki asistanından şüphelenmediniz mi hiç?
Yeliz'den mi?
Ha Yeliz.
Yo. Şüphelenmemi gerektirecek bir şey mi var?
E ne bileyim, belki ilişkileri falan vardır diye soruyorum da.
İlişki mi? Yok canım, böyle bir şey mümkün değil.
Vallahi ben biraz önce bir kadının şeyini, ifadesini aldım abi. O Yeliz'den şüphelendiğini söyledi.
Neden?
İşte şey, bana da pek mantıklı gelmedi. Tuvalette mi ne karşılaşmışlar? Ya kadın bir şeyler anlattı, ben de tam anlamadım onları ya.
Yok, ben Yeliz'i tanırım. Kocamla bir ilişki yaşadığını hiç sanmıyorum.
Kocanız İsviçre'ye kimle görüşmeye gidecekti peki?
CERN'e gidecekti. Çalışmalarını orada devam etmek istiyordu. Ya ülkemizde toryum diye bir maden var. O da nükleer enerjide bunun kullanılabileceğini söylüyordu. Çalışmalarının da sonuna gelmişti.
Nükleer enerji mi?
Evet ama bunda uranyum değil de toryum kullanacaktı. Zararlı kimyasal atık olmayacağı için de bir tehlike arz etmeyecekti güvenlik açısından. Ve üstelik bizim ülkemizdeki bir maden kullanılacaktı.
Ha, bu çalışmaları da İsviçre'de satmaya gidecekti, öyle mi?
Yok, çalışmalarına CERN'de devam etmek istiyordu.
O yüzden de dış mihraklar olabilir diyorsunuz.
Evet, yani eğer bu proje hayata geçmiş olsaydı milyarlarca dolarlık bir pazar oluşacaktı. Üstelik Türkiye enerjide dışa bağımlı olmaktan da kurtulacaktı. Aklıma başka bir olasılık da gelmiyor maalesef.
Vay be. Sistem güzel. Siz ne iş yapıyorsunuz hanımefendi?
Ben de akademisyenim.
Bu mevzu enteresan mevzu ha. Cinayet bu yüzden işlenmiş olabilir. Bu konuya bir bakmak lazım.
Bunu gerçekten enteresan amirim. Mail adresiniz varsa verin, ben size birkaç makale göndereyim.
Yok, benim e-mailim falan yok.
Kullanmıyor musunuz?
Yok, bir tane vardı, şey vardı. Amirim kırk beş otuz et gmail nokta com öyle bir şey vardı. Onu kullanmıyor musun?
Ha la, Berna almıştı bir zamanlar. İşte o zamandan beri de kullanmıyorum. Birkaç kişiye verdiydim sadece. Şifreyi mifreyi unuttum zaten. Sen bir bak, anlatırsın bana.
Emredersiniz amirim.
Soracak bir şeyleriniz varsa ben de yanıtlayabilirim. Kocamın cinayeti kesinlikle bununla ilgili.
Abi o zaman C I A ajanları niye geldi belli oldu.
Anlamadım. Ne C I A'si?
Biz iki tane ajan yakaladık da hanımefendi C I A söyleme sahip.
Nezaretten iki kişi kaçmış.
Yuh ulan! Yuh ulan be yahu! Başına diktiğimiz polisler ne yapıyormuş adamlar kaçarken?
Vallahi bilmiyorum müdürüm.
Cevdet, Emre ile beraber şu ifadeleri düzenleyin. Biz de şuna bir bakalım la. Yürü, yürü, yürü.
Bir de Skype falan.